Merhaba arkadaşlar. Dördüncü bölüm.
Oha! Karnım çok aç.
Biraz yürüdüm. Selahattin'i bulmaya çalışıyorum şu an.
Selahattin mi?
S S'yi bulmaya çalışıyorum.
Kömür kaynadı. otuz beş tane lapis lazuli ben ne ara buldum ya? Madende.
Örümcek sesi geliyor bir yerden.
Bilmiyorum.
Selahattin hadi gel gidelim artık ya, gel. Selahattin.
Karnım acıkacak.
Gel.
Onları da ısıtırız o şeyleri değil mi? Demirleri kapatılmış her şeyi. Isıtırız değil mi?
Sırız. Buradan gidiyorduk değil mi? Evet, buradan.
Buraları hep ben yaptım ha. Değil mi?
Ben burayı kapadım, canavar falan gel. Çık.
Anladım. İşi devam yolladım.
Evet.
Tamam.
Bir dakika oldu yani.
Oha.
Buradan gidiyoruz bak.
Yolu kaybedeceğiz artık ha, değil mi?
Hı hı.
Ben de oyun sesi çok açık değil. Neredesin? Ha.
Tabii.
Ne oldu? Oha.
<laughs> Ama başka çare yok orada.
Ben geçtim. Oha.
Yanlış yol. Labirent gibi oldu burası ya.
En azından bir tane meşale koyayım.
Kaybolduk.
Bilmem. Burada yaşayacağız abla artık.
Çok beklersin.
Yapacak bir şey yok. Villayı nereden bulacağız? Sen ne? Ne? Abla sen oraya nasıl çıktın?
Gel. Hı?
Çıkamam.
Niye kılıçla kırıyorsun çocuğum?
Bilmem. Kafama göre bir şey.
Ha, toprağı bulduk. Ne oldu ya?
Enderman'siz. Hop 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 hop.
Burada. Oha. Burada.
Sen öldür onu.
Allah.
Son darbeyi ben verdim.
Oha, kömür buldum.
Ne buldun?
Kömür. Üstünde çok kaynar.
Hadi gel. Bırak şimdi kömürü.
Kömür önemli.
Enderman yüzünden yol şaşırdım.
Neredesin?
Zaten.
Neredesin?
Gel buradayım.
Allah. Abi dur, çıktım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Zaten biz hangi yoldan gideceğiz?
Bilmiyorum, yaşayacağız burada.
Tövbe de. Burası aşağı gidiyor ama bir bak.
<laughs>
Sonra yukarı çık.
Labirent yaptık ha burayı da. Değil mi?
Evet.
Kılıç alayım. Kılıç.
Yok, buradan da değil.
Abla.
Ne?
Burayı bu bölümde bulmamız lazım.
Evet, ben videoyu durdurayım.
Sabah şu an.
Arkadaşlar çıkışı bulduk.
Benim sayemde.
Evet. Ve çok mutluyum. O villayı kaybetseydim ben ben olamazdım.
Aynen. Aynen. Eve gidelim çabuk abla. Benim karnım acıktı. Acıktı. Şaka acıktı.
Şunu kapatamadım. Hı.
Ben kapı çıkamadım.
Işınlanıp ışınlanıp duruyorsun çocuğum.
Herobrine çünkü. Giremedim.
Ha, ben de biliyorum o numaraları.
Aa, mutfağa gidecektim.
on dakikamız kaldı. on beş dakika kalması lazım.
altmış dörtten fazla kömür koyabiliriz. Aha. Ben buraya koydum hepsini. Koydum, koydum, koydum.
Arkadaşlar ses pek iyi gelmiyor olabilir. Yakında
Aynen. Lapis lazuli buldum.
şey alırım ben. Kulaklık alırım. Bir tane vardı ama onu da koptu gitti.
İki tane al bence ikimize de.
Bir hal oldu. Ama bunun iki tane sokma yeri yok. Neyse.
Buraya sokarız.
Oldu canım başka.
İyi.
Örümcek sesi geliyor ama herhalde çatıda.
Karnım acıktı benim.
Ben şu an şey arıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Kapı yapacağım.
Oha niye?
O gittiğimiz yeri unutmayalım diye. Üç tane verdim. Ben bari üstüne basayım.
Ben altmış dörtten fazla kömür vardı ha bende.
Bunları bırakayım. Şunu da git. Sen de git. Ben şimdi sana demir ve altınları atacağım. Veyahut da
Tamam, bende var bayağı demir. Şu an pişiriyorum. on tane demir pişti.
benim attık, benim attıklarımı da pişir. Altın da verdim.
Tamam. At.
Bir dakika şu tabela yerine.
Aldım. Altın da atma. Tamam. Şuraya şu demirleri koyayım.
Zaten ben gidip maden, madene kapı koyuyorum.
Tamam.
Çıkış yerimizi bulabilelim diye. Tam da ben umut, umut kesmiştim. Yukarı doğru kazıyordum yani.
Aynen. Sonra ben de benim gittim. Sonra yukarı gittim, buradan buradan dedim. Sen de geldin, sonra birden buldum dışarıyı, sabah buldum. Değil mi?
Hı? Ama aslında ben buradan dediğimde senin tarafına doğru gidelim dedim. Yani gitmek amacıyla söyledim. Çünkü öyle iki blokluk yer kazmıştım.
Altın tutuyorum, bir de demir. Oha. Nereden geldi o ses? Aa.
Hı hı. Kapı koy. İki tane kapı da kaldı.
Sen kaç levelsin?
on bir.
Ben onu. Çok kömür bulduğum için. Böyle. otuz üç tane çıkacak ha. Nereden şunları bir koyayım.
Et makinesini yani ben ilk bölüm olarak bir tane şey yaptım. Onda da Selahattin yoktu. Villayı tanıtayım dedim. Ama sonra onu yüklemedim. Büyük ihtimalle dördüncü bölüm olarak. Yok. Bu kaçıncı bölüm? Dört.
üç kaldı. Aynen dört.
Ha evet, bu dördüncü bölüm. Büyük ihtimalle beşinci bölüme. Aha, örümceği buldum. Büyük ihtimalle beşinci bölüme o villayı tanıtırım yani. Tanıtırım. O videoyu şey yaparım. Birinci videomuz derse dersem yani o videoda sakın al, sakın şey yapmayın. Çünkü birinci video.
Abla altmış dörtte dört eklersen altmış sekiz olur değil mi?
Heh.
Değil mi?
Evet.
Bak altmış dört daha dört demir.
Ben videoyu artık bitireyim.
Tamam.
Gerçi daha dört dakika var ama.
Canavar. Neyse.
Ben de bari videoyu bitirme odama gideyim. Videoyu bitirme odam o yukarıda.
Villanın ikinci katında yaparız herhalde, değil mi?
Yok ya.
Bence yapalım, güzel olur.
E, yapacak oda kalmadı Selen.
Orası da eğlence odası olur.
Sesi. Aa, örümcek.
Ve hatta parti odası.
Kanka kanka.
Eğlence olur abla. İyi olur öyle.
Yaman kanka.
Maden mi yapsam ben yine?
Altıncı videoda yaparız. Yok beşinci.
Ben oraya bir de yine bir atlayış deneyeceğim. Yok orası değil.
Bu şimdi dördüncü bölüm oluyor. Altıncı bölüme video yaparız. Ay maden yaparız.
Atlıyorum.
Selahattin sakın.
Atlayacağım, çıkacağım zaten. Oha. Böyle yapmak güzel oluyor.
Canının gitmesi güzel oluyor değil mi?
Aynen. Vah. Ama sefer olmadı.
Akşam oluyor. Gün batımı. Koş.
Ben Beyza'ya sorarım ee, şey Minecraft'ta nasıl değil dönüşüm modunu yükledin diye söyleyeceğim size.
Ben sorayım mı onu? Zaten onu haftada üç beş kere gidiyorum.
İstersen sen söyle.
Bugün de gittim. Var o reston koydu yere. Koyulmuyordu ama koydu.
Ben videoyu bitirme odama gideyim. Gerçi bu odayı boşu boşuna yaptım. Depresyon odasıydı ama neyse artık. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.